Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Prise The Tahure haritasındayız ve Automatica var elimde. Automatica ile oynayacağım da düşman bayağı baskılamış bizi ya. Bir yerimiz kalmış ve öleceğim. <laughs> Başlar başlamaz. Dur ben bir üst kata çıkayım.
We are losing objective Edward.
Adam gaz attı yanıma ya. İçeri girdiler. Buraya mı geliyor lan? O iyi, bazuka sıktı biri. Bu oyun biraz sıkıntılı olacak belli. Bizimkiler sarkmış, D'ye almış, güzel. Biz gidelim farklı yerlere alalım. Mesela A'ya sarkalım, ne bileyim C'ye sarkalım.
We have taken objective Duff.
Bir yerlere sarkalım. Dayı kime sıkıyorsun göremedim. Vurdular galiba, güzel. Tamam, bir tane vurdum yeter o ona. Ben şuradan belki arkalarım. Bir deneyeceğim. Eğer geçebilirsem oraya. Sol tarafta, sol yolda elemanlar vardı. Sağımda adam var ya. Aa, buradakileri vurmuşlar galiba. O kötü ıskaladım onu, dur. İçeri girsem temizledi mi ya? Tamam aldım, güzel. İlk kill'i aldık sonunda, güzel. Hızlı hızlı burayı çekelim. Sonra C'ye falan gidelim. Çünkü oyun bayağı sıkıntıda. Kaybetmeyelim. Dayı seni vuracağım, bekle. İki kişi geliyor. Hadi be karşım, nasıl vuramadım seni.
We have taken objective Apples.
Tam buralar temiz gibi duruyor. C'ye bizimkiler sarkmış, iyi. Gideyim ben de B tarafına mı gitsem? A'da birini gördüm. Çekmesin geri, dikkat. Girdi mi içeri bakayım bir. Hallettiler galiba, tamam. Aa yok, bizim arkadaş mı öldü? Bizim arkadaş öldü.
We have taken objective Charlie.
Ah be. Lan oraya hiç bakmadım ha. A'yı kaybediyoruz geri. A'yı kaybediyoruz da D'yi de kaybediyoruz. Hızlı hızlı bir girmeye çalışsam mı şuraya ya? Aa, araba sesi duyuyorum. Tank mı var burada?
We have lost objective Apples.
İçeride düşman var da nerede var?
Hacı neredesin ya? Burada bir eleman var, hala göremiyorum. O arkadaş şeyin içinde mi acaba? Bu tren gibi. Aynen bunun içinde. <laughs> Kaç tank geliyor. Tamam güzel, arkadaşı da aldım ama canım çok az. Bir pussam mı? Canım tazelensin.
We are losing objective Charlie.
C'ye gidiyor diye. Tamam, canım biraz tazelendi. Koşabilirim. Usta arabayı güzel yere park etmişsiniz. Kim sıkıyor lan? Geleceğim, bekle, sana geleceğim. Şuralarda var mı bir kontrol? O arkadaşı indirdiler. Orada tank geziyor bir de, tank sıkıntı. Allah, sisim de kalmadı. Tank şurada bir yerde.
We are losing objective.
<laughs> Kalktığım an öldüm. Medik yakınlarda kaldırdı. Eyvallah, çekil. Orada ben bir ayak sesi duydum galiba ya. Düşman olabilir.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Haritadan gördüm arkadaşı. Oo, arkam bayağı kalabalık. Arkam çok kalabalık. Orada tank hala geziyor. Tam şu A'yı bir çekmeye yardım edeyim. Hadi kolay gelsin. Lan çıksana. Güzel. Sağ tarafta arkadaşımız ölmüş de seni. Adamı göremedim, çok karanlık ya. Adam bekliyormuş orada. Lan diyorum, baktım şöyle bir. İdrak edemedim. Son anda Q'ya bastım, öldüm. Ne taraftan doğduk biraz. Dayı gel. Kötü yerde doğdum lan. Oğlum çok kötü yerde doğdum. Tamam, bu sefer biraz daha iyi yerdeyiz gibi. Şöyle gidelim bakalım. D tarafına doğru mu gitsem? Lan yine bir ses duydum bak. İdrak edemedim. Allah'tan vuramadım. 30 can bıraktı. Bize yine bir can lazım.
Tamam, canımız doluyor, koşabiliriz. Şuradan mı girsem? Bunlar nereden doğar ya? Buradan doğma ihtimalleri var mı acaba? Bilmiyorum ki. Şöyle bir koşalım. Ne olur ne olmaz. Bence şu yukarıda, yukarı taraf. Gerçi oradan da doğmazlar. Tank mı var hala burada? Öyle koşarsan indiririm koçum. Vuramayacağız, kaçacağız. Vuramayacağız, kaçacağız, anlaşıldı. Hatta bomba sallayalım ya. Var mı başka? Başka bombam yokmuş. Bayağı kalabalık geliyor ya oradan. Var mı başka? Biri aşağı doğru gitti vallahi. Allah, çok geç bastım şeye. Lan nereden vuruyorsun?
Butter.
Ne oluyor lan, adam buglanıyor mu? Dayı sana ne oluyor? Benim mi pingim var? Yok. Sıkıntı yok, yok, devam. Kim sıktı lan? Arkadan biri sıktı. C'yi alıyorlar. Bir ihtimal şu taraflardadır. Geleceksin mi? O arkadaşlar da ya. Neyse ben gidiyorum, öleceğim yoksa burada durursam. Sağdan gelenler var. Sağda koşuyorlar. Lan korktum, tank zannettim ha. Buraya gel. Attım bombayı da. Değmedi. Hadi be, 78 vurdum. Keşke dürbünü açmasaydım. Dürbünü açmasam daha rahat vurabilirdim onu. Ha öldü, güzel asist geldi. Hacı ne yapalım?
We are losing objective butter.
C'yi alıyorlar. B'yi de alıyorlar. İşaretledim, sen gel buraya. Lan ne oldu? Alt tap yaptı oyun bir anda. Hah geldi. Arkadaş nereye gitti ya? Lan tam da adamı vurmak üzereydim ha. Tamam hallettim. Hala düşman var diyor burada. Düşman arkadaşımız nerede acaba? Evlerin içinde falan mı? Hemen kontrol. Uy, nasıl tek yedim lan ben ondan. Lan ne oldu? <laughs> Adamın içinde doğdum. Sol taraftan geliyorlar galiba.
Flame trooper kit is available near your location.
Oo, alev makinesi çıktı. Bize kalmaz ya. Kalırsa alacağım.
Kaldı mı kaldı. Ver bakayım şunu. Şuradan ben bir çıkayım. Bura çok tehlikeli bir yer. Tamam güzel. Öl dostum. Oy lan canımı bayağı okudu ha.
We are losing objective Edward.
Bize can lazım. Hiç medik de göremiyorum etrafta ha. Medik, medik. Herkes can atıyor, mermi atıyor da cancı yok. Medik yok. Başka bir şey var mı ya? Dur mangalara bakayım. Hepsi dolu diyor. Belki mangada güzel bir medik oynayan olsaydı iş yapabilirdik. Aha şurada adam var. Ne canım dolmuş güzel. Sıka sıka gideceğim vallahi. Şurada arkadaş ölmüş. Ne yapıyorsun lan manyak? Öleceğiz. Yakıyorum onu. 61, 66, 76. Var mı gelmek isteyen he? Dur yanlışlıkla şeye bastım. Bir dinamite gideriz ha. Dinamitlenmeyelim dur. E'yi çekmişiz. Tamam o zaman D'ye gireyim bir. Şu ileriden geliyorlar. Dur bir yakıcı bomba sallayalım. Belki iş yapar. Hatta çekilin ya, ben gideceğim. Şu arkadaşlara doğru bir gidelim.
We have taken objective Edward.
Yanın ulan yanın. İçeride ve tuzaklı bomba da var orada. Biraz sıkıntı. Patlar mı ya şu tuzaklı bomba? Tamam patladı. Çekil bakayım. Buradaki eleman ölmüş. Pekala gidelim.
We are losing objective Charlie.
Aha C'yi alıyorlar. Hemen C'ye. Vermeyelim bak zaten kaybediyoruz. 3 yer olmazsa tamamen kaybederiz. Belki kazanma ihtimalimiz az da olsa var şu anda. Yan bakayım dostum güzel. Şura açılıyor mu? Açılmıyor. Geliyor geliyor geliyor. Hala düşman var orada.
We have lost objective Charlie.
Çünkü 103 vurdum. 103 vurmam için iki düşmanın olması lazım.
Kim sıkıyor lan bana? Neyse ben geçeyim ya. Sapladı ya. <laughs> Sapladı bize. Neyse fena oynamadık yine. Neredeler? C'ye doğru gelmeye çalışıyorlar galiba. Buradan nereye gidiyoruz ya? Sniper bakıyor. Şöyle içeridekine yetişir mi acaba? Bence yetişmez de attım yine de. Aşağı kata gitti. Lan nasıl be? Allah razı olsun, kurtardı bir beni. Seni kaçırmam dostum, yerini unutmam. Güzel bir kişi, bir kişi.
We have lost objective Duff.
Allah'ım zar zor vurdum. Arkamdan geldi be. Tam da kaçıyordum ha. Oyun bitecek. Biz 26 kill almışız. Fena değil gibi ya. Biraz fazla öldük gibi ama. Yetişir miyim şeye, bir dahakine yetişir miyim bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Belki bir kill daha alabiliriz. Tabii ölmezsek. Şuradan C'den doğalım. Koşturmaya başlayalım. Sağ taraftan geliyorlardı. En son. Vurdu onu.
We are losing objective Charlie.
C nasıl gidiyor lan? C'ye gidemez. C'de ben varım. Var mı burada? Göremiyorum ki arkadaş. Çok karanlık ya. Oğlum birileri haldır ulur koşuyor burada. Aa, bu arkadaş olabilir.
We have lost.
<laughs> Düşman göremedim. Son anda düşman göremedim. Ama 26-11 olmuşuz. Fena değil ya. 26 kill de. Çok uzun olmadı herhalde video. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama 26 kill de bence güzeldi. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.